Merhaba arkadaşlar. Acun Medya Survivor 2026'da All Star yapma kararı almıştı. Bu videomuzda Survivor 2026 All Star sezonu için anlaşılan bazı isimleri sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor 2025 sezonundaki düşük reytinglerden sonra Survivor 2026'da tekrar All Star yapılma kararı alındı. Mavi ve kırmızı takım olmak üzere iki takım da All Star olacak. Elenme sistemi yine düello şeklinde yapılacak ama SMS'in de dahil edilmesiyle ilgili talepler var. Bence düelloya giren 4 kişi SMS'e çıkıp en yüksek SMS'i alan düellodan çıkabilir. Bu şekilde halk sevdiği, istediği yarışmayı isterse sezon sonuna kadar taşıyabilir. Survivor 2026 All-Star sezonunda kimlerin olacağına gelirsek, ilk ismimiz Survivor 2025'e hiç hazırlanamadan gelen ve performans olarak da ortaya pek bir şey koyamayan Kaan Kazgan bulunuyor. Kaan elenirken önümüzdeki sezon için bir şans daha istemiş ve hazırlanarak geleceğini söylemişti. Bu yüzden anlaşma sağlanan ilk isim Kaan Kazgan oldu. İkinci olarak Survivor 2025 sezonuna performansı ve kavgalarıyla damga vuran Almeda ile de Survivor 2026 için anlaşma sağlanmış. Survivor'ın en iyi kadın yarışmacılarından olan Nefise Karatay ile de Survivor 2026 için anlaşma sağlandı. Nefise Almeda mücadelelerini şimdiden iple çekiyorum. Sizce hangisi daha başarılı? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bu isimler %95 kadroda olacak diyebilirim. Bu isimlerle anlaşma sağlanmış, bir aksilik olmazsa önümüzdeki sezon kadroda olacaklar. Benim %90 kadroda beklediğim diğer bir isim Avatar Atakan. Atakan da çok yüksek ihtimal Survivor 2026 kadrosunda olacaktır. Sizler başka hangi isimleri kadroda görmek istersiniz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.